Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir makarna tarifim var. Soslu makarna yapıyoruz. İnanılmaz lezzetli ve çok da pratik oluyor. Öncelikle kaynamış suyun içerisine biraz da tuz ekledim tabii ki. Yarım paket makarna ekliyorum. Makarnanın şekli hiç fark etmez. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kapağını şöyle yarım kapatarak makarnaları haşlamaya bıraktım. O esnada ben de sosunu hazırlıyorum. Burada çeyrek çay bardağı sıvı yağı var. Zeytinyağı kullandım. Bir tane büyük soğanı küp küp doğrayarak incecik içerisine ekliyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Soğanları şöyle 1-2 dakika kadar çevirdim ve içerisine biberleri ekliyorum. Lütfen bütün sebzeleri incecik doğramaya özen gösterin arkadaşlar. 2 tane yeşil tatlı biber, yarım kapya biberi kullandım. Onları da aynı şekilde incecik doğradım arkadaşlar. Gerçekten çok da lezzetli bir makarna tarifi oluyor. Soslu makarna severler bu tarifimi de mutlaka deneyin diyorum. Şöyle soğan ve biberler iyice öldü ve yumuşadı. İçerisine salçasını ve domatesini ekleyerek devam ediyorum. Yarım yemek kaşığı dolu dolu salça ekliyorum. Bu kaşıkla aklınız karışmasın arkadaşlar. Bu büyük servis kaşığı olduğu için az gibi görünüyor ama değil, yarım yemek kaşığı ekledim. 2 tane orta boy domatesi rendeledim. Onu da içerisine ilave edeceğim. Kıvam alıncaya kadar kapağını kapatarak pişirmeye bırakacağım. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, domatesleri de ekledim. Şöyle tuzunu da ilave edeceğim. 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Evet, kıvam alıncaya kadar şöyle bakın, domatesler tamamen eridi ve artık kıvam almaya başladı. Şöyle bir dakika kadar daha bekleteceğim suyunu çekmesi için. Aşırı sulu olsun istemiyorum ben. Üzerine haşlamış ve süzdürmüş olduğum makarnalarımı ilave ediyorum.
Şöyle iyice karıştırıyorum ve demlemeye bırakacağım. Yani biraz dinlendireceğim. Tam bir lezzet bombası oldu. Yanına şöyle bolca turşu, cacık, gerçekten başlı başına yeterli bir yemek. Büyük küçük herkesin severek tükettiği, evinde her gün bulundurduğu nefis makarnadır. Sayfamda da birçok çeşit tariflerim var. Demleme usulü, farklı kremalı, istediğiniz makarnayı bulabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. İnanılmaz güzel ve lezzetli oldu. Şöyle servis alarak da bir de sizlere o şekilde poz verelim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyif ile de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de sormak istediğiniz sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız oradan sizlere yardımcı olabilirim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip alırsanız çok sevinirim. Instagram, Facebook, TikTok ve YouTube aynı ismi kullanıyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şöyle yakından da göstereyim. Mutlaka makarnayı iyice haşlayın. Sosla buluşturduktan sonra tekrar pişirme işlemi yapmıyoruz. Bunu da belirteyim. Yanında da şöyle kütür kütür turşu. Nasıl güzel gidiyor. Yapacaklara afiyet olsun. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de ben çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.